AK Parti'ye oy vermedi diye ben bu kardeşim ikizim bu benim. İki gün ev almadım, Allah yukarıda. İki gün ev almadım ya. Dedim ki bunlar dedim vatanın dedim sahipleri ya, sen nasıl oy vermezsin? Şimdi şunu ne söylüyorum. İnançlı birisiyim. Ama peygamber gelse dese ki kardeşim bunlara oy ver. Vallahi billahi vermem. Bak vallahi vermem ya. Gerçekten vermem. Paramızı çaldılar. Evleri üstümüze yıktılar. Bir geriye ne kaldı biliyor musun? Namusumuz kaldı. Bak geriye namusumuz kaldı. Başka bir şeyimiz kalmadı. Ha bu saatten sonra belki içeri alırlar mı, bir şey yaparlar mı bilemem. Vallahi Allah'tan kimseden de başka kimseden korkmam. Bu kadar basit. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaş da çok güzel konuştu. Çok net söylüyor.